Unutma Beni dizisinin şeyindeyiz. Figürancılık oynayacağız.
Hayır, Çekimlere yeni başladı ya.
Hayır oynayacak, ben değil. Patron Bey konuşuyor.
Buralarda yok zaten. Ne zaman geri dönüyorlarmış? Ne zaman dönüyorlarmış?
Dönecekler ama ne zaman?
Ha.
Kamerayı durduralım, sonra tekrar başlatırım. Set çekimindeyiz. Unutma beni.
Bak hep elektrikten mi herkesi? Gitti geldi. Beklemiş şeyler gitti ya.
Bugünlük de bu kadar yeter. Ajanstayız arkadaşlar. Garantiye verdim ben bunu. Bunun şarkısı çalıyor, bir dakika. Ben bunu garantiye verdim. Telefon gelmedi. Ondan sonra Nokia'nın mağazası batmış. Bana 1750 liralık, ben o zaman 1750'ye almıştım telefonu. Belki hatta onun videosunu da çekmiştim. Bunun yerine gittim 1500 liralık bunu aldım. Sony'nin bu M Gold, yani 1700 liralık bir hak verdiler. Onu aldım. Artık yakında videoları çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bununla. Ön kamerası güzel çekiyor. Hatta Nokia'dan iyi çekmese de yani idare eder. Yani şarj aleti. 2 yıllık da garantisi tekrardan geri başladı. Onun garantisi nereden baksan 3 ay sonra bitiyordu. Bunun garantisi sıfırdan. Yani 2 yıllık garantisi tekrardan geri başladı. Ve üzerinde daha parasını da aldım. Şurada bir yerde olacak ya. Bunu da borçlara vereceğiz. Anneme verin bunu. Bugün arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Hayri geldi bugün. Az önce gitti hatta. Film vardı, Unutma Beni şeyin ajansına çağırdılar Hayri'yi. Ondan sonra. Neyse gittik arkadaşlar. Adam mesela, oradaki adam beni çok beğendi. Dedi ki ondan sonra en iyisi ben bu çocuğu da oynatayım filan. Figüran oldum. Umarım izlerseniz 1586. bölüm olacak. Yani arkadaşlar herkes izlerse o bölümü, özellikle o bölümü izlerseniz çok teşekkür ederim. Yani izleyin, orada ben varım, sarı kafalı çocuk. Ondan sonra kızla beraber oturuyordum. Kız da güzel olmadı ya. Arkadaş orada var ya, şimdi en kötü kız bana düştü, biliyor musun abla? En kötü kız bana düştü. Neyse arkadaşlar, artık bununla çekime devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada ben siteyi açtım. Yakında koma çevireceğim o siteyi. Bir yerden bir meblağ bekliyorum. Küçük bir site açtım. Abiden bir meblağ bekliyorum. Oradan yakında onu koma çevireceğim. Durmadan ürünler koyuyorum arkadaşlar. Bütün ürünler Gidip teker teker araştırdığım ürünler, yani en ucuzunu koymaya çalışıyorum o yüzlükle. Şu an saç ürünlerini fazla koyamıyorum arkadaşlar. Niye koyamıyorum? Ürünler biraz fazla pahalı, hatta çok çok pahalı da neyse. 300-400 lira olunca onların fiyatlarını düşürmeye çalışıyorum. Onlar düştüğü zaman teker teker siteye koyacağım. Adı üstünde bu fiyata kaçmaz TK ama şu an com olacak. Bu fiyata kaçmaz nokta, ya, bu fiyata kaçmaz nokta com yani. Umarım güzel bir site olacak. Yani umarım alışveriş yaparsınız. Özellikle bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar, hani bir nevi katkı sağlarsınız. Yani yardımcı olursunuz. Ya umarım alışveriş yaparsınız. Umarım güzel ürünler koyarım ve de ucuz ürünler. Yani ucuz ve işe yarayan ürünler koymak her zaman iyidir. Boş konuşmayayım. Kapatabilirsin artık kamerayı.